Evet arkadaşlar merhaba. Ben sepetimi bu kadar ördüm. <clears throat> Ay pardon ya, bu aralar böyle boğazımda bir gıcıklanma söz konusu. Yani tamamını paylaşıp sizleri sıkmak istemiyorum. Ara ara böyle paylaşıyorum. Bu arada videoyu değişik açıdan çekmeyi denedim. Sanki bu biraz daha iyi oldu. Arkadaşlar bu teknik bu. Bakın teknik bu. Şunu mutlaka yapın. Mesela buraya geldiğinizde şöyle bir kırın. Bu bunun arkasında. Şöyle bir kıralım. Arka tarafta kalacak şekilde, yani iç tarafta kalacak şekilde birleştirme yerleri. Daha önce de gösterdiğim gibi şu şekilde burayı düz kesiyoruz. Bu şekilde burayı verev kesiyoruz. Şöyle tırnak yardımıyla şu şekilde yapıp bakın çok kolay oluyor. Hemen böyle kırıyorum. Yani çok küçülen çubuklara ekleme yaptım ben. Böyle kırılan çubuklara benim şu şekilde bunlara da ne deniyor? Unuttum gerçekten şimdi. Bu şekilde aparatlarım var. Onlarla tutturuyorum. Ben aslında ölçü olarak damacana kullanıyordum. Böyle boş bir damacanam vardı ama bu biraz büyük olmuş. Yine de ben birazcık yükseltene kadar damacanayı içinde tuttum. Biraz yükselince aldım. Bu ölçüde büyük bir damacanam yok çünkü. Yani büyük bir kalıbım yok. Yani bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sepetin videosunu 3-4 parçada böyle parça parça yükleyeceğim. Hem çok uzun video yüklemek YouTube'da gerçekten çok zaman alıyor. Hem de uzun uzun videolar izleyip siz sıkılmayın diye parça parça yaptım.
Ekleme yerlerimiz bu şekilde. Örgümüz bu şekilde. <laughs> Bu kullandığım tabloda <clears throat> yani böyle hamur işi için, ne bileyim bazen yer sofrası yaptığımızda kullanıyorduk. Üzerinde kağıt sar, boya yap, sepet ör derken artık tamamen benim hobi sehpam oldu bu. Ben bugün öğleden sonra başladım bu sepete. Ama sürekli tabii ki bunun başında oturamadım. Başka işlerim de vardı. Onları yaptım. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir taban. Ve sepet neredeyse yarım oldu. Eğer hani düzenli başında oturup örseydim bugün bu sepet biterdi. Eğer erken uykum gelmezse yatana kadar bugün bu sepeti bitirmeyi düşünüyorum, bakalım. Yine şeyi de paylaşacağım sizinle. Bitim tam böyle sepetin bittiği yer, o kapatma aşamasında paylaşacağım sizinle. Yani teknik bu. Dediğim gibi 3 çubuklu benim hoşuma gitti. Daha tok duruyor böyle. Daha sağlammış gibi geldi bana. Biraz çubuk fazla gidiyor ama daha sağlam oluyor. Evet, bu şekilde örmeye devam ediyorsunuz. Her videomda da belirttiğim gibi gerçekten, ay ne oluyor ya? Elim sanki yapışıyor gibi böyle. Gerçekten çok zevkli arkadaşlar. Hani böyle hiç sıkılmadan gerçekten zevkle yapıyorsunuz. Yani en azından ben hiç sıkılmıyorum. Şimdi bu bayağı geniş bir çubukmuş. Bunu direkt olarak kullanabilirim. Direklerde de aynı işlem arkadaşlar. Gösterdiğim gibi çubuk eklemede verev kesiyoruz.
Kırdım işte. Çubuk ekleme de aynı. Ben hemen şuraya bir aparat daha takayım. Bu birkaç kere elim takıldı çıktı. Yani bunlar sizi korkutmasın. Hani çubuklar çıkıyor, sağlam oluyor mu falan diye. İşlem bittikten sonra tekrar su bazlı vernik uyguladığımız için onlar zaten yapışıyor arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Aynı bu şekilde. Hayır, bu olmadı. O zaman şöyle yapıp burayı verev yapacağız. Çünkü burası bayağı ince olmadı. Tam tersini yapacağız. Direkt çubukları eklemek de örgü çubuklarına ek yapmaktan farksız arkadaşlar. Hatta bu buraya gelecek. Buraya gelecek. Bu da şuraya gelecek. Ben ikisini bir ekleyerek devam etmek adına hemen şunu da kestim. Bunu buraya ekliyorum. Ben yine iki tane çubuk alıyorum. Bakıyorum. Bu şekilde ekliyoruz. Ve örmeye devam ediyoruz yine. Şu çubuk bayağı küçülmüş. Oraya ek yapmam gerekiyor.
Örerken hiç fark etmemişim bu kadar küçüldüğünü. Evet. Hemen bunu da şuraya ekleyebilirim. Bu şekilde sanırım boyutu şu kadar falan olacak. Bunlar taktığım yer takılıyor biraz. Bu şekilde sanki videonun açısı daha iyi oldu gibi geldi ama bana. İnşallah bu defa da ellerim gelmiyordur. Daha anlaşılır olmuştur. <clears throat> Arkadaşlar yani ben hiçbir zaman hani emeğe saygısızlık yapmadım. Gerçekten hani ne bileyim aradığım işime yarayan bir videoysa faydalandım mutlaka. Teşekkürümü de ettim, yorumumu da yaptım. Ama gerçekten <laughs> hani işin içine girene kadar insan bilmiyor, şey yapmıyor ama gerçekten zahmetli bir iş. <laughs> Şöyle yani hani bu el işini zaten yapıyorum ben, sıkıntı değil. Hani bunu şey yapmak, size anlatmak, göstermek o değil. Yani o açıdan çek olmuyor, bu açıdan çek olmuyor. Elim önüne geldi, o göründü, bu göründü, o olmadı, bu olmadı. Sonra YouTube'a yüklemeye başlıyorsun. Mesela öğlen 2'de, pardon, geçen gün sabah 9'da yükledim bir videoyu. Gece saat 2'de yüklendi. Hani yüklendi, yüklenmedi şey gerçekten hani kendim de bizzat işin içine girip bunu yaşamaya başlayınca artık hani şey bile hani böyle çok düzgün olmadığını düşündüğüm videolara bile hani negatif hiçbir şey düşünemiyorum. Yine de emeğine sağlık demek istiyorum. Çünkü gerçekten ciddi anlamda bir emek var ortada. Bir de hani benim videolarıma daha çok fazla öyle yorum gelmedi ama bu şekilde gazeteden sepet videoları paylaşan arkadaşlarım videolarındaki yorumlara da bakıyorum bazen. Hani neler soruluyor, neler isteniyor, ben de ona göre şey yapayım diye öğrenmek adına. Gazeteden, hani gazete kağıdından olduğu için sağlam oluyor mu diye soranlar çok oluyor. Mesela ben en çok bir tane YouTuber arkadaş var. Canan Sade Yıldız diye. Umarım ismini vermemin sakıncası yoktur. Hani o hanımefendinin paylaşımlarında gördüm. Hani ben de denedim ama o bizzat canlı olarak göstermiş. Arkadaşlar, <coughs> su bazlı boya ve su bazlı vernik kullandığımız için en son işlem bittiğinde tekrar güzel bir şekilde iyice içine yedire yedire verniklediğimiz için hani suyla temas ettiğinde de çok sıkıntı olmuyor. Yani sıkıntı yaşamadım ben hiç bugüne kadar. Ama bahsettiğim o bayan arkadaş bizzat yani sepeti almış, suyun altına tutmuş, Scotch Brite'e güzelce deterjanını dökmüş. Güzelce yıkıyor yani hani sepetler sudan sıkıntı yaşanmıyor diye. Yani sudan sıkıntı yaşanmıyor. O şey yapmasın, size endişelendirmesin. Su bazlı vernik olduğu için zaten.
Yani ben bir kere daha bir video çekmek istedim. Hani videonun bu açısını yakalayınca örüş tekniğini daha iyi anlayabilmeniz adına, daha iyi anlatabilmek adına <clears throat> bir video daha çekmek istedim. Bu sepetle ilgili bir de kapanış videosu çekmeyi düşünüyorum. Onu da paylaşacağım sizinle. Bu da şimdilik bu kadar olsun. Sepetin kapanış bölümünün video çekiminde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lütfen videolarımı beğenin ve lütfen kanalıma abone olun. Çok klişe sözler ama söyleme gereği duyuyorum yine de. Hoşça kalın.